Şimdi e, yayınımıza sigorta eksperi e, Mustafa Nazlıer'i alacağız. E, kendisiyle e, yaşanan son durumları, dolayısıyla e, kendisinin anılarını, bundan sonraki süreçte yaşayabileceklerimiz, e, yaşanabilecek şeyleri kendisine e, yorumlatacağız. Mustafa Bey, e, sesimi alıyor musunuz?
Evet, hem sizi gayet güzel görüyorum, sesinizi de iyi duyuyorum Can Bey.
Peki, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle. E, katılmayı, e, katıldığınız için teşekkür ederiz. E, siz e, sigorta eksperleri, e, daha sonra da e, S İ K Başkanımız e, Ahmet Nedim Erdem'le e, bir bağlantı yapacağız.
Teşekkür.
Çünkü sizler e, sektörün çok önemli bir paydaşısınız ve e, çok evden yapılacak bir işiniz yok açıkçası. Hele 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 yani hani sizin gibi e, eksperler de biraz işte yurt dışındaki e, hasarlara da gidip geliyor. E, siz isterseniz öncelikle e, söyleşimize şuradan başlayalım. Yani bulunduğumuz durumu bir değerlendirir misiniz ülke olarak? Ama ne olur çok e, çok da şey yapmayın. Arada iyi şeyler de söyleyin ne olur.
Aslında e, durum o kadar kötü değil. Şöyle bir e, giriş yapmak isterim. Şu an e, risk yeni başladı ve her risk yönetilebilir durumdadır. E, ve Türk sigorta sektörü dünyadaki e, diğer ülkelere nazaran risk ve kriz, kaos yönetiminde oldukça başarılıdır. Biz henüz yolun başında görünüyoruz ama bilmediğimiz kısmıyla e, sadece basındaki açıklamalarla dikkate alıyoruz. Aslında riskin yönetilebilir olması için kurallara harfiyen uymak yeterli olacaktır. Şu an biz e, kendi açımızdan baktığımızda sigorta eksperi olarak sadece Türk sigorta sektörünün teminat sağladığı riskleri e, koruyor gibi görünsek de bunun dışında sigorta poliçesinden önce verilen bazı hizmetler var. E, kurum ve kuruluşlara risk yönetimi yapıyoruz. Bu risk yönetiminde olağanüstü beklenmedik ani gelişen olayları kapsadığı için bugünkü virüs vakası sadece Türkiye toplu halde yeni tanıştığından ciddi bir konuymuş gibi görünüyor ama aslında e, bu bizim hazırlıklı olduğumuz bir durumdu diyebilirim. Yani e, küresel şirketlere baktığınızda aslında çok büyük tepkiler verilmedi. Hepsinin A B C planları var. Sadece tek farkı katastrofik etkisi gibi tüm dünyada eş zamanlı bir riskin başlamış olması sorunu gündemde. Onun dışında e, ben yani bu sürecin kolay atlatılabileceğini, sadece dinamik bir süreç olduğunu, ani e, beklentilerle veya beklentileri yüksek tutarak hızlı gelişimler beklemenin hata olduğunu düşünüyorum. Kamunun yaptığı açıklamalar son derece yerinde ve doğru e, uygulamaları içeriyor. Bunlara uyarak her türlü desteği sağlıyor olmak ve risk yönetmeyi beklemek yetecektir. Diğer taraftan e, sürecin başındayız. Henüz bir risk gerçekleşmedi hasar anlamında. E, çünkü bundan sonra başlayan süreç asıl riskleri ortaya çıkaracak. Sigorta sektörünün güçlükleri yeni başlayacağı döneme giriyoruz. Erken dönemdeyiz. O yüzden biraz bekleyerek dinamik süreçte e, duruma göre aksiyonlar ilerleyeceğiz. Şu an e, bu e, Virüsün bayılmaya başladığı anlarda üç ayrı ülkede yönettiğimiz hasarlar vardı. Tümü için şu an beklemeye geçtik. Çünkü tüm dünya durdu. Yani montörler montaj için gelemiyor. Teknik ekip inceleme için gelemiyor. Biz hasar tespiti için gidemiyoruz. Diğer taraftan kar kaybı, iş durması, artan maliyetler sorgulanıyor. Aynı şey Türkiye için olacak ama bence e, Türkiye'de iş hayatında tüm iş dünyasının ve toplumun aynı anda aynı şeyi sorguluyor olması toplu bir eğitim sürecidir. Türk sigorta sektörü Türk halkına risk yönetimi konusunda doğru mesajları yerinde vererek aslında bugünkü varlık sebebini kanıtlayacak durumdadır. Biz bu süreç içerisinde en büyük riskin durma kalkmalar olduğunu, işletmeler için ani duruşlar, ani kalkışlar riski yarattığını gördüğümüz için sigortalı olmaya en çok inanacağımız dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Diğer taraftan dünyada en büyük bilgiye sahip olan e, kurum ve kuruluşlar sadece sigorta sektörüdür. Bu unutulmamalı. Çünkü biz Türkiye olarak sadece kendi bölgemizdeki lokasyondaki riskleri tartışıyor olabiliriz ama e, küresel şirketler başka ülkelerde yönettikleri risklerden dolayı bu tür pandemi sorunlarına karşı ne tür aksiyonlar alacağını biliyorlar ve bunu Türk sigorta sektörüne iletiyorlar. Dolayısıyla Türk sigorta sektörü yurt dışından aldığı bilgilerle yurt içinde yerelde uygulayarak başarılı bir süreç yönetimi yapacak. Hiç şüphe yok. Ayrıca sigortalı olmaya inanarak, sigortalı kalarak ve sadece bundan e, alacağımız sizinle bir hasar ve tazminat ilişkisi değildir. Sigorta poliçesi satın alan bir sigortalı onun yanında başına bir e, risk gerçekleştiğinde, sorun gelmeye başladığında sigorta şirketinin görevlendirdiği benim gibi birçok meslektaşımın sahip olduğu tecrübeyle satın almış oluyor. Ki bence sigorta eksperinin en büyük özelliği sahip olduğu tecrübesini sigortalılara e, risk anında ve esnasındaki süreci yönetmekte gösteriyor. Yani bizim asli görevimiz sadece rakamlarla bir hasarı tazminatı bulmak değil. Gerçekleşen bir risk karşısında sigortalının hangi işleri nasıl yapacağını ona yol gösterici rolümüzle hareket etmekti. Doğrusu e, şu an için benim gördüğüm bu. Bu ana kadar yapılanlar çok doğru ve yerinde. Büyük bir altyapı ve teknolojiye sahip Türk sigorta sektörü. Yeni bir şey deneyimliyoruz. Bunun sonucunda başka bir evreye geçeceğiz. O evreye de eminim e, alışarak, e, güvenerek, inanarak geçeceğiz. Ama çok daha önemlisi bence Türkiye kriz ve kaos yönetiminde çok başarılı bir ülke. Onun için kolay atlatacağımızı düşünüyorum.
Peki e, iş yaşamını etkileyen bir durum söz konusu e, Mustafa Bey. Sonuçta e, sizler e, hani o tarafta bir takım hasarlar olduğu zaman e, yani orada oradaki süreç nasıl ilerleyecek? Neler yapacaksınız?
Yani size, Can Bey, şu an sizinle konuşurken e, meydana gelen hasarlar için görüşme halindeydik. Bir inşaatta işte yer kayması vardı, diğerinde sel vardı. E, çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Aslında e, değişen risk, dinamik durumlar, yeni hasarlar, yeni riskler yaratıyor. Dolayısıyla biz duruyoruz, hasar olmayacak diye düşünmek sigortasız kalmanın doğduğu bir hatadır. Şu an çok ilginç bir şekilde hastanelerdeki yoğun kullanımdan dolayı medikal cihaz hasarı incelemeye yetişemiyoruz. Böyle bir durum da var. Dolayısıyla e, biz eksper olarak Henüz hasar süreci durmadı, yeni başlıyor aksine. Özellikle e, endüstriyel tesislerde e, çok sıklıkla e, karşılaşacağımız hasarlar olacak ama hasar karakteristiği değişecek. Çünkü tesislerin mevsim geçişinde sıcak soğuk iklimlendirme süreçleri farklı hasarlar yaratacak. Durmalar sonucu farklı hasarlar ortaya çıkacak. Ee, özellikle bir enerji türbini için örnek verecek e, olursam bir türbinin durma süresi iki veya üç gün sürer. Aniden kapatamazsınız, kontrollü kapatma gerekir. Açma da aynı şekildedir. Yani start, startuplar da önemlidir. Dolayısıyla hasarların karakteristiği değiştiği için biraz bekleyip göreceğiz, ona göre uygulamaya gideceğiz. Ama şu an hasar tespitlerine devam ediyoruz. Sadece evden çalışan tabii ki şirketin yüzde doksanı evden çalışıyor ama sahaya gitmek zorundayız. Görmeden tespit yapamayız. Aslında bu bir tespit yapma değil. Az önce söyledim. Türkiye'de sigortalılar bizim tecrübemizden faydalanarak neyi, ne zaman, ne şekilde yapacaklarını duyuyorlar. Sadece hasarı tespit etmiyoruz, o süreci yönetiyoruz ve süreç yönetimi için hizmet veriyoruz. Dolayısıyla bu süreç yönetimi de e, gün geçtikçe artarak devam edecek. Bizim açımızdan durum böyle.
Peki e, buradan sigortalılara bir mesajınız var mı tüketicilere? Sonuçta gittiğiniz zaman hani, e, en azından e, hasarların e, yaşanmaması açısından mesela bir iki örnek verebilir misiniz? Nelere dikkat etmeliler sizce?
E, şu an aslında önceki konuşmacıların doğrudan ifade ettiği gibi Ahmet Bey olsun, Atilla Bey olsun, e, büyük bir boşluk var. Krizin yeni başındayız. Bu durma süresinin ekonomik anlamda kimlere neler kaybettirdiğini göremeyeceğiz. Ekonomik kaybı olanların kötü niyetli olanlarının sigortalar değil, sigortalılara zarar verecek kötü niyetliler. Çünkü büyük bir durma var. Sanayi çevresinde, endüstri çevresinde boşluklar var. Eğer iş yerinizin başındaysanız bazı şeylerden kendinizi koruyabilirsiniz ama başında olmadığınız işlerde ortaya çıkacak riskler çıkacak ve bu hasarlarda artış frekansı olacak. Şu an e, sokakları mutlaka e, emniyet görevlileri gereği şekilde korumak için elinden geleni yapıyor ama e, geniş bir coğrafyayız. E, iş yerlerinin sanayi içinde olanları var, dışarıda farklı yerlerde olanları var. Dolayısıyla bu süreç yönetilmeye muhtaç bir süreç. Yeni hasarlar çıkacak. E, soğutma sistemlerinden bahsettim. Devam eden, çalışmakta olan cihazlar, aletler endüstriyel tesislerde var. E, çalışmasını sürdürmek zorunda olanlar var. Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim burada. E, koşullarınız normalmiş gibi bir arıza veya hasar olduğunda size kimsenin yardıma geleceğini beklememelisiniz. Aslında dünya büyük bir darboğazdan geçerken işletmelerin e, risk yönetimi planında handikapları vardı. Sigorta şirketlerinin sattığı şeyin sadece poliçe ve prim karşılığı olduğunu düşünerek onlara verilen risk analizi yöntemlerini dinlemediler. Yani Türkiye'de risk mühendisliği hiçbir zaman layık olduğu yerde olmadı.
Aslında risk yönetimi böyle günler içindi. Dolayısıyla eğer kendi içlerinde risk mühendisleri var ise veya İ S G uzmanları var ise gerekli önlemler, tedbirler ve koruyucu bakımlar anlamında gereğini sağlamadıkça asıl hasar periyotları sanırım bir on beş gün sonra başlayacaktır, artış olacak. Sonuçta her işletme kendi ölçeğinde endüstriyel tesis e, belli tedbirler alabilir. Enerji e, akışları çok e, dalgalanacaktır, değişecektir. E, şu an aslında kış mevsiminden yaz mevsimine geçişte meteorolojik gerilimlerin olacağı bir dönemden geçiyoruz. Hırsızlıkların olacağı bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla alınabilecek tedbirler anlamında her çalışandan kendisiyle ilgili checklist yapıp sunmasını isteyebilir. Diğer taraftan dediğim gibi poliçelerini gözden geçirip tam tersi şu an en çok sigortalı olmaya muhtaç oldukları dönemdeler. Bu konuda herkesin doğrudan ulaşabileceği en yakın kişi acentesidir, broker'dır. E, kendilerinden destek talep ederek sadece için değil, riskleri nasıl yöneteceği için de bilgi isteyebilirler. Yani bugün herhangi bir tesisin yetkilisi bizi aradığında bir sigorta eksperi olarak onun başına neler gelebileceğini kendisine açıklayabiliriz. Bu şekilde bir e, hizmet ağı kurulu durumda. Bundan faydalanmaları için de e, koşulların oluştuğunu söylemem gerek.
Peki e, Mustafa Bey, şimdi eksperlik aslında hakikaten çok önemli bir müessese, eksper olmak. Sonuçta neden e, sigorta şirketiyle e, sigortalı arasında e, çok hassas bir e, yerdesiniz siz. Neden? E, yani ne e, bağımsızsınız bir kere öncelikle. E, bu nedenle bir teraziniz söz konusu. Ne o taraf mağdur oldu e, olsun dersiniz, ne e, diğer taraf. E, hak neyse onu e, vermek e, istiyorsunuz çok doğal olaraktan. E, yani zaten sizin göreviniz de bu. Doğal olarak burada e, siz e, eksper, yani e, sigortalıların yanında e, bence sigortalılara bir mesajınız oldu. E, sigorta şirketlerinin yöneticilerine de söylemek istediğiniz bir şey vardır belki.
Aslında e, sigorta şirketleri yöneticilerine e, şu aşamada söyleyeceğim bir şey şöyle yok. Geçmiş tecrübelerimde depremler olabilir, seller olabilir. Her zaman bizim taleplerimizi dikkate aldılar. Çoğu zaman bir deprem hasarında hiç evrak almadan tüm tazminatları ödeme teklifimizi hiçbiri geri çevirmedi. Bir sel olayında resmi evrak almayacağımızı, katastrofik etkisi olduğunu söyledik, hiç geri çevirmedi. Buradaki konu ilk kez tüm sektörün beraber karşılaştığı bir süreçte toplu karar almayı sağlayacak bir mekanizma kurulmasına muhtaç durumdayız. Asıl e, sigortalıyla sigortacı arasında üstlendiğimiz rol birbirlerini anlamayı sağlamak ve bunu sadece tazminat ilişkisine indirmek kadar büyük bir hata olamaz. Çünkü parayla karşılanamayacak şeyler var veya tazminattan kıymetli söylenecek şeyler olabilir. Aslında burada uygulama birliğine gidilmesini e, şiddetle tavsiye ederim. Bir diğer konu da her bir sigorta eksperi e, kendi hayatını koyarak her zaman. Çünkü en küçük iş için bile e, virüsle ilgisi olmasa dahi e, ofisinden dışarı çıktığında hayatıyla riski üstlenerek işe müdahale ediyor. Dolayısıyla eksperliğin meslek olarak e, basit indirgenmesinden rahatsızım. E, aksine satışın en önemli parçasıyız. Çok iyi poliçe satışına aracılık ederiz ama doğru poliçenin yapılmasına aracılık ederiz. Diğer taraftan e, bu bir fırsat. Teknolojinin bu kadar iyi kullanıldığı bir yerde bilgilerimizi eşitleyebiliriz. Tüm eksperlerle, tüm hasarcılarla aynı bilgiyle hareket ettiğimizde zaten taraflara farklı bilgi e, vermedikçe e, fırsatçıları e, köpürtmemiş oluruz yani. Burada sigorta şirketlerine söyleyeceğim hiçbir şey yok. Çünkü e, Türkiye'de siz de mutlaka dikkat etmişsinizdir. Herhangi bir olay olduğunda en hızlı tepki veren, gereğini sağlayan, hatta e, kendi amaçlarının dışına da çıkarak gereğini fazlasıyla sağlayan en iyi sektör sigorta sektörü. Bu şekilde devam etmesi de şimdilik yeterli. Çünkü e, şu an sadece krizi, kaosu yöneten, halkla temasta olan tek meslek sanırım sigortacılık.
E, sonuçta söyleyeceğimiz herhalde e, suistimale baş, tüketicilere en azından suistimale başvurulmak istenmediği takdirde sigorta şirketleri tarafından bir sorun yaşanılmayacak. Hele bu süreçte sigorta şirketleri daha hassas e, davrandıklarını da e, altını çizmek gerekir diye düşünüyorum ben de.
Ve benim son söyleyeceğim şey kesinlikle e, koşullar herkesin evde kalmasına olanak tanıyor. Bu sizin hayatınızda yaşayacağınız en güzel tatiliniz. Kitap okumak için, sigortacılıkla ilgili bilgiler okumak için, kendinizi dinlendirmek için, hayatı sorgulamak, sektörü, mesleği sorgulamak için bir daha hiç kimsenin ulaşamayacağı bir fırsat. Bugün yaşadığımız koronavirüs fırsatını ben ülkemizde fırsat olarak görüyorum. Fırsat dedim. Çünkü bunu bir kriz olarak görmüyorum ben. Kesinlikle bundan çok daha güçlü, başarılı çıkacağız. Herkese sağlıklı, güvenli, güzel günler diliyorum.
Peki biz de size yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Ee, artık inşallah bu badireyi bir an evvel atlatırız, bu virüs e, salgınını. Daha sonra daha güzel şeyler konuşmak için tekrar bir arada olmayı umut ediyorum ben de. Hoşça kalın.
Size de hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkürler.